Selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kadınlar neden makyaj yapar bu konu hakkında biraz sohbet edeceğiz ve makyaj yapacağız. Hadi gelin başlayalım. Tabii ki de arkadaşlar ilk önce cildimi nemlendirmekle başlıyorum. Şöyle nemlendiricimi sürüyorum. Aloe vera kullanıyorum. Aa, bugünün aloe veralısını kullanıyorum. İlk önce yüzümü biraz kapatmak istiyorum. Çünkü yirmi beş yaşında ergenliğimi yaşamaya başladım. Ergenliğim boyunca sivilce çıkartmayıp şimdi sivilce çıkartıyorum. Bence her şeyin sebebi bu on x ayna. Diyeceklerim bu kadar. Hemen fondötenimi sürüp geliyorum. Evet arkadaşlar, kapatabildiğim kadar kapattım. Sivilcelerim neden kapanmadı arkadaşlar? Çok ince yapılı ürünler almışım şimdiye kadar, o yüzden kapanmıyor şu an. Önemli değil, önemi yok. Hemen kontürümüze geçelim. Kontürümüze geçerken de biraz neden makyaj yaptığımız hakkında biraz konuşmak istiyorum. Zaten kadınlar bunu biliyor ama bu videoyu biraz erkekler izlerse de ya da genç kızlar izlerse diye ben biraz söylemek istiyorum açıkçası. Kadınlar arkadaşlar erkekler için kesinlikle makyaj yapmaz. Bu bilinen bir yanlıştır. Zaten erkeklerin bu sürekli biz clean girl seviyoruz, işte çok makyajsız gibi görünümler seviyoruz demeleri de zaten buralardan bunun doğruluğunu kanıtlayan şeyler bence. Ama arkadaşlar olayın erkeklerle alakalı olmadığı gibi aynı zamanda kadınlarla da alakası yok. Şimdi burada aklınız karışacak. Çünkü bazı kadınlar da kadınların kadınlar için makyaj yaptığını düşünüyor. Mesela ben neden makyaj yaptığımı söylemek istiyorum size. Bazen kendi kendimize bir şeyler alıyoruz bir yerlerden ve diyoruz ki orada seçeneğe tıklıyoruz. Hediye paketi yap. Bunu ona benzeteceğim ve oradan bir örnekle gideceğim. Şimdi ben oradan niye kendi kendime aldığım bir şey hediye paketi yaptırıyorum sizce? Kendimi iyi hissetmek için. Bu da aynı o gibi bir şey. Kendimi iyi hissetmek için yaptığım bir şey. Kendimin en iyi versiyonunu görmem için yaptığım bir şey. Bir de şu yönden bir şey söylemek istiyorum. Bazı erkekler de kadın bakımlı olsun ve sürekli makyaj yapsın istiyor. Bu da çok yanlış bir şey. Biraz daha kontürümü belirginleştireceğim. Bu arada ben arkadaşlar yarın tatile gidiyorum. Ay çok mutluyum. <laughs> Aşırı bugün bende bir enerji patlaması var. Siz de seziyor olabilirsiniz. Hemen allığıma geçiyorum çünkü kendimi pembe pembe tatlış görmek istiyorum. Bakın bu da mesela, mesela normalde e, beyaz tenler ya da çok koyu tenler yüzünde bir renk olmasını ister. O yüzden e, de allık kullanabilir sürekli. Mesela herkesin vazgeçilmez bir makyaj malzemesi ürünü vardır. Ben bunsuz yaşayamam der yani. Bu da öyle bir şey yani. Makyajın aslında bunlarla alakası yok. Yüzü aslında renkli görmek, işte daha enerjik görmek, daha e, ne bileyim o güne iyi başlamak için makyaj kesinlikle kadınların yaptığı, kullandığı bir şey. Zaten biliyorsunuz ki hayatta çok fazla kötü durumla karşılaşıyoruz kadınlar olarak. Gerçekten de kadın olmak çok zor arkadaşlar. Mesela bazı insan huyu oluyor. Mesela bazı kızlar, kız çocukları doğduğunda süslü oluyor ya, onu bunu takmak istiyor. Bebek yaşında hani makyaj yapmak istiyor ya da erkekler böyle Papyon takıyor falan çocuk yaşlarında. O çocuk yaşından içinden gelen bir şey de olabilir. Yani bu makyaj yapıp yapmama tamamıyla içsel bir durum da olabilir. Şey olarak düşünüyorum aynı zamanda makyaj yapmayı. Bir yeri ciddiye almak bence benim için makyaj yapmak. Bu arada herkes için farklı farklı anlamları ve sebepleri tabii ki de olabilir. Ama benim için mesela ben bir yere makyaj yapmadan özensiz, saçım başım dağınık gittiğimde orayı sanki çok ciddiye almamışım izlenimi verdiğini düşünüyorum karşımdaki insanlara. Ve böyle bir şey de yapmak istemiyorum ve o yüzden genellikle makyaj yapıyorum. Tabii ki de makyaj yapmamak da bir seçenek ve çoğu zaman makyaj da yapmıyorum açıkçası. Bugün mesela bu videoyu çekmeyecek olsak ben çoğu zaman makyaj kullanmıyorum ama makyaj yapmayı da çok seviyorum. Yani sadece sevdiğinden bile yapılabilir yani şu işlemler. Hemen bir sabitleyeceğim arkadaşlar. Bu arada bu puf hiç iyi bir puf değil. Huda Beauty'nin pufu bu. Yani ürün kötülemek gibi olsun istemiyorum ama bence Sephora'nınki daha iyi. Yani bu burasında bir kalıtsal bir şey bırakıyor bence. Daha yumuşağı olması lazım bence. Bu iplik gibi bir şeyden yapılmış bence. Çok yumuşak bir etkiye de sahip değil. O yüzden pudrayı hem alışında hem bırakışında bir sıkıntı olduğunu düşünüyorum. Ne olursa olsun arkadaşlar gözümün altını sabitliyorum. Zaten burası çok sıcak bir alan. Siz şu an benim böyle oturduğuma bakmayın gerçekten de. beş tane vantilatör var bu alanda. Hemen göz kapaklarımı boyuyorum. Zaten günlük her zaman yaptığımdan yapacağım. O yüzden sizi burada çok tutmak istemiyorum. Hemen şöyle geçiyorum. Şimdi Şeref'ten şöyle bir şey geldi. Bu konuyu da konuşmak istiyorum. Makyaj yapan bütün kadınlar birbirine benziyor diyor. Alakası yok. Bunun tek sebebi makyaj değil, estetiktir öncelikle. Herkesin okka burun, işte dolgun dudak istemesinden kaynaklı tabii ki de herkesin birbirine benzemesi olayı ortaya çıktı. Bunu da ne kadar kabul etmek istemesek de gerçekten böyle bir tek düzelik var şu an. Ama ben herkesin makyaj stilinin, karakteristik özelliklerinin yüzüne vurduğunu düşünüyorum ve aynı zamanda da yani yine de estetik yaptırsalar da birbirine çok da benzemiyorlar yani. Bilmiyorum, erkek gözünden bakamadığım için, şimdi ben daha detaycı baktığım için bir kadın olarak ben hepsini farklı görüyorum ama sen tabii ki de daha benzer görüyor olabilirsin ya da erkekler daha benzer görüyor olabilir. Bunun içinde ben estetiği suçluyorum ya. Ben e, bazen estetik yaptırıp da böyle aurasını komple kaybeden kadınlar biliyorum. O yüzden bazen çok üzülüyorum ya estetik yaptıranlara. Bu arada estetik yaptırmak hiç kötü bir şey değil. Ben güzellerin estetik yaptırmasına karşıyım. Mesela yani burnu kötü olan, çirkin olan ya da ağzı, yüzü çok çirkin olan birinin estetik yaptırmasına hiç karşı değilim. Hatta destekçi olurum ama bazen böyle güzel kızlar estetik yaptırıyor ve o şeyleri gidiyor ya. Ona çok üzülüyorum ya. Sadece üzülüyorum bu arada. İyi bir yönden üzülüyorum. Yani böyle bir İçimde herhangi bir kıskançlık, fesatlık hiçbir kadına karşı yok zaten. Herkesin çok iyi yerlerde olmasını isterim. Zaten sabah daha konuşuyorduk bu konuyu. Parlamamız gerektiğimiz için, hı, parlaklık dedim aklıma geldi. Benefit Cookie ile hemen bir parlayalım ilk önce. Bir de ben şey de konuşmak istiyorum ya. Eğer bir iş yerinde ya da herhangi bir kadınların olduğu bir ortamda ya da herhangi bir arkadaşınız makyaj yapmadan o gün sizin yanınıza gelmişse eğer, şunu demekten artık vazgeçin. Bugün hasta mısın? Çok soluk görünüyorsun. İşte sana bir şey mi oldu tatlım? Bunu bazen kadınlar da yapıyor. Niye yaptıklarını bilmiyorum bu arada. Sen kimsin? <laughs> Bu diyor bana bazen. <laughs> Sen kimsin? Bu kim? Ya bu da ya ben mesela şey şaka kaldırabilen bir insanım ya da bunları ben çok önemsemiyorum. Aa deyip geçiyorum ama buna gerçekten alınan ve üzülen insanlar olabilir ve sizin sırf bu söylemlerinizi duymamak adına her gün makyaj yapıp işe gelecek insanlar da olabilir. O yüzden insanlara bu şekilde konuşmayın ya. Gerçekten çok üzücü. Hemen rümellerimi sürüyorum. Ok gibi kirpiklerim var çünkü. <laughs> Şimdi göreceksin kirpiklerimin güzelliğini. Böyle ilk önce kıvıralım. Hala benim arsız gibi M A C kullanmam. Kirpiklerimi koparttı, yetmedi. Gittim bir tane daha <laughs> aldım. Ama şey daha iyi olduğu söyleniyor bu arada, bu konumuzla alakası yok ama yine de söylemek istiyorum. Missha'nın kirpik kıvırıcısı da çok iyiymiş. Gideceğim Missha alacağım bir tane, sonra da bu M A C'lere güle güle diyeceğim. Yani hem kirpimi kopardı hem bana hiç bir şey yazmadılar. Ay özür dileriz, kusura bakmayın yazmadılar. Belki de görmemişler diyeceğim de elli bin izlendi TikTok'ta, sildim sonra ama. Durutmadım yani. Şu andan itibaren arkadaşlar saat şu an kaç? Saat şu an iki. Günüm daha güzel olacak. Çünkü makyaj yaptım. Bence çok da tatlı bir makyaj oldu. Günlük kullanıma da uygun. Bu kadar arkadaşlar video. Yani hiç kimse kendi için makyaj yapıldığını sanmasın. <laughs> Bir tane ruj patlatayım bu videonun şerefine. Bir dahaki makyaj videomla kadınlarla geçinmenin beş yolunu söyleyeyim mi? Yorumlarda yazın. Bu videoyu çekelim mi çekmeyelim mi? Sizi çok seviyorum, öpüyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Kendinize cici bakın aşklarım. Öpüyorum.